Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman suresi kırk bir ve elli üçüncü ayetler arası. Yu'rafu tanınır, el mücrimune günahkarlar, bisimahum simalarıyla, feyu'khadu derhal yakalanır, bin nevasi perçemleriyle, alnın ön tarafındaki saçlarıyla, vel akdam ve ayaklarıyla. Febieyyi âlâi rabbikümâ tükezziban. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Hâzihi bu cehennemulleti o cehennemdir ki yükezzibu yalanlar biha onu el mücrimun günahkarlar yalanlar. Yatufune dolaşırlar beyneha onun arasında ve beyne hamim ve kaynar suyun arasında an aşırı sıcak kaynar suyun arasında dolaşırlar. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? وَلِمَنْ خَافَ korkan kimse için vardır. Mekâme Rabbihi Rabbinin makamından korkan kimse için vardır. Cennetani iki cennet. Febieyyi âlâi rabbikümâ tükezziban. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Zevâta iki sahibidir. Efnan dalların iki sahibidir. Febieyyi âlâi rabbikümâ tükezziban. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Fîhimâ aynâni tecriyân. Fîhimâ ikisinde var. Aynâni iki pınar ki tecriyan akarlar. Febieyyi âlâi rabbikumâ tukezziban. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız?
Fihima ikisinde var. Min kulli fakihetin, her meyveden, meyvelerin hepsinden, zevcan, iki çift. Febi eyyi âlâi rabbikuma tukezzibân. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Toplu manamızı okuyalım. Günahkarlar simalarıyla, yüzlerinin karalığıyla tanınır, derhal perçemlerinden ve ayaklarından yakalanır da cehenneme atılıverilirler. Atılıverirler. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Bu o cehennemdir ki günahkarlar onu yalanlar. O gün onunla, o cehennemle kaynar su arasında dolaşır dururlar. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Hesap vermek üzere Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimse için, Allah'a yakın kılınmış kullar olan sabikun için adın ve naim olarak iki cennet vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? O her iki cennet de dallar, çeşit çeşit meyveli ağaçlar sahibidirler. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? İkisinde de akan iki pınar vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? İkisinde de her meyveden çifter çifter çeşitler vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Azim olan Allah doğruyu söyledi.